O kadar akışkan bir dokunmatiği yok. Ekranı daha büyük tabii onun. Tabii onun ekranı büyük diye bir deneme niyetine girmiştik. Ama bunun da bu kalite hissiyatı güzel. Bakalım ne kadar, kaç gün şarjı gidiyor. Arama özelliği mevcut. Kalp bakıyor. Adım sayması var. Telefonla tabii senkronize halde. Bunun bir güzel tarafı bir de ne? Sürekli Bluetooth açık olayı yok. Bluetooth kapatıp açabiliyorsunuz. Diğer modelde Bluetooth açıp kapatma özelliği yoktu. Bu şekilde kamera yönetebiliyorsunuz. Telefona bağladığınız zaman hesap makinesi mevcut. Bakayım dokunmatik şeyine, hissiyatına. Gayet iyi. Başka zamanlayıcı, kronometre, alarm saati, alarmı da varmış. Kadın sağlığı, işte kadınlarla alakalı işler, içme suyu, hareket izi, kurmak diyor, telefon araması, iletişim, mesaj, koşmak, müzik, kalp hızı, tansiyon. Şimdi hemen bunu bir bağlantısını kurmaya çalışalım. Uygulamamızdan neydi? Dafit. Dafit bunların uygulaması. İzin ver diyelim. Bluetooth'umuzu açalım. Saat.
Merhaba, kolay gelsin.
Ondan da açalım Bluetooth'umuzu. sk50. İndirmek ve bağlanmak için. Acaba bu başka bir program? Görmedim. Bakalım bir kameramızdan. <clears throat> Daha fit değil herhalde bunun programı. Run the Fit'miş bununkisi. Hepsini farklı farklı yapmışlar. Run the Fit. Evet arkadaşlar, ürün bu şekilde.